Ahmet Davutoğlu geldiğinde uçaktan indi. Hatay'daki yapacağı konuşma metnine baktım. Amanos Tüneli ile ilgili elimizden geleni yapacağız türünde bir not vardı. Dedim ki bu not tüketildi, bu bizi kesmez artık. Bunu daha önce başbakan geldi söyledi burada. Şimdi Cumhurbaşkanı o zaman için söylüyorum. Bunları biz söyledik burada. Şimdi bize tarih vermeniz lazım. Ama Bakanı'yla görüşüldü. iki bin on altının Mart ya da Nisan'ı için temel atılacağının sözünü verdi Hatay'da Ahmet Davutoğlu baş, Başbakan, o zaman genel başkandı. Ee, çünkü onu nasıl veriyor o sözü? Projesi bitmişti çünkü. İhale yapılıp hemen kazmayı vuracak noktaya gelmiş. Bugün de öyle. Ama o gün bugün rafta duruyor o proje. Maalesef. Ee, hem irade noktasında hem de dizlerdeki derman noktasında yeterli gücü kendilerinde bulamadılar. Ee, biz projesini de ihale ettik. Ana sebebi nedir? Bir, öncelikler arasına girilemedi. Yani öncelikler Türkiye'nin yatırım öncelikleri arasına demek ki alınamadı. iki bin on beş sonrasını söylüyorum. İki, mutlaka siyasetçi bunu yapmak ister. Sonraki dönemde gelen arkadaşlar da bunu yapmak istemişlerdir. Ama bu öncelik içerisine aldırtıp başlatamadılar süreci. Bunun dışında İskenderun'un il yapıldığı gün ben adağım var. Kurban keseceğim, boynumda vecibedir. İskenderunluların bu kadar aşkla, bu kadar şevkle il olma isteklerine saygı duyuyorum. Ve oldukları gün onlar adına sevinçlerini paylaşacağım için söylüyorum. Ee, yani e, buna hayır demek mümkün değil. Niye mümkün değil? Ya işte baktığınız zaman Kilis vilayet. İskenderun için hayır demek mümkün mü? Yani o ölçülere baktığınızda buna hayır demek makul değil, mantıklı değil. Ama e, şimdi bu İskenderun'dan bakılan pencere. Ankara'daki pencereden de farklı gerekçeler de değerlendiriliyor. Birçok gerekçe, sosyoekonomik nedenler, güvenlik nedenleri, e, uluslararası hukuktan kaynaklanan sebepler vesaire gibi gerekçelerle orada farklı e, engeller çıkabiliyor süreçte. Ama ben Sadullah Ergin olarak yıllar önce İskenderun'da sizlerle yaptığımız görüşmelerde hep gelir bu soru. Ben de e, o zamanlar söylediğim bir söz bu. Benim adağım var. E, İskenderun'un bu sevincine ortak olup kurban keseceğim demiştim. E, gene sözümün arkasındayım. Onlar bizden beş ay yaklaşık önce kuruldu.